Ile dop dolu bir programla karşınızdayız. Sözü uzatmadan kameralarımızı hemen İzmir'e çeviriyoruz. Zira Gökmen Ulu derin yoksulluğun pençesinde kıvranan yurttaşlarımızla buluştu ve onların hayatta kalma mücadelesi verirken yaşadıkları inanılmaz zorluklara tanıklık etti.
Hiperenflasyon, hayat pahalılığı, işsizlik ve ekonomik sistem yoksulluğu hızla artırırken Arena kamerasını derin sefalet içindeki yurttaşlara çevirdi. Yoksul ve çaresiz insanlarımızın evlerine konuk olarak dramatik hikayelerini dinledi. Adile Hanım otuz sekiz yaşında. Ailesiyle Hatay İskenderun'da yaşıyordu. Eşi fırında ekmek ustası, kendisi temizlik emekçisi olarak çalışıyordu. altı Şubat iki bin yirmi üçteki deprem onların dünyasını da yıktı. O gece üç çocuğundan ikisi kayınvalidesinde kalıyordu.
Büyüğünü kurtardım ben yanındayken. Küçükler orada kaldı. İkisi deprem altında kaldı.
Kurtuldular mı?
Hayır. Onlar gitti. Biri altı yaşındaydı. Altı yaşlarında. Diğeri de beş buçuk. Benim beton üstüme düştü. Kaburgam kırıldı. Doktora gittim. Dedi senin kaburgan kırılmış dedi. Nasıl sen durabiliyorsun bunu dedi. Nasıl acı? Dedim ben bu acıyı hissetmiyorum çocuklarımdan dolayı. Onların ölümü daha kötü bir şeydi dedim benim için. Hep hayatımız yıkıldı, her şey değişti.
Deprem Adile Hanım'ın vücuduna hasar vermiş, enkaz altında saatlerce yardım beklerken birçok hastalığa yakalanmış.
Böbreklerim bozuldu. Soğuk aldım, romatizmam kalbime vurdu. Anji oldum ben. Çok hastalık, üç senedir hastalığımla cebelleşiyorum ben. Yataktayım. Şimdi direnişim düştü, kalkamıyorum. Takatım yok. Her gün hastanedeyim. Serumla durabiliyorum. Bir gün gitmesem, ertesi gün baygın düşüyorum. Çalışamıyorum. Çünkü ayağım titriyor. Ayağımın bağları çözüm böyle kendimden geçiyorum, saralıyorum artık.
Su iç. Su.
Evsiz kaldıkları İskenderun'dan yardımseverlerin vesilesiyle İzmir Karabağlar'da Yüzbaşı Şerafettin Mahallesi'ndeki bu eve taşınmış. Yardımseverler ev kirasını bir yıllık peşin vermiş, mahalleli seferber olarak imece usulüyle eşyalar getirmiş.
Allah razı olsun ettiler. Herkes bir şey yaptılar. Ama bir yere kadar yaptılar.
on bir yaşındaki kız çocuğuyla kalan çaresiz anneye Kaymakamlık Sosyal Hizmetler Müdürlüğü ayda bin liralık market kartı veriyor. Yardımseverlerin desteğiyle ayakta durmaya çalışıyor.
Ekmek bulamıyorum, kızım ekmeksiz. Okula bir şeysiz gidiyor. Bir şey alamıyorum kızıma. Kiramı veremiyorum, elektriğim. Bir kapıdan bir şey gelecek. Hadi Allah'ım. Hadi ya Rabbim çok şükür hadi gelecek. Onun elinde de egzama çıkmış. Sinir stresi böyle elini sıkıyor. Çok sinirlenmiş. Her şeyi içine atıyor. Aç gidiyor, aç geliyor bak. Ben bunu ne yapabilirim?
Nermin Hanım yirmi sekiz yaşında, beş çocuk annesi. Eşiyle birlikte çöplerden atık toplayarak para kazanmaya çalışıyorlar. Konak'taki Ege Mahallesi'nde sığındıkları bu yerde yaşam mücadelesi veriyorlar.
Kapım yok. Eşyalarım da pencerelerim falan hep soğuk giriyor eve. Onun bunun verdiği eşyalarla. Çocuklarıma falan başkalarının verdiklerini giydiriyorum, yediriyorum işte.
Hurda toplamakla mı rızkınızı kazanmaya çalışıyorsunuz?
Evet.
Peki aylık geliriniz ne kadar?
Aylık gelir iki üç milyarı anca buluyor bulmuyor yani. Muhtarımızın yardımıyla, mahallenin yardımıyla geçinmeye çalışıyoruz işte. Yağmur yaş olduğu zaman iş yapamıyor.
Ayda
Borçla bakkala borç yazdırıyoruz işte öyle. Askıda ekmek alıyoruz.
tamam.
Yeri geliyor pazara gidecek param olmuyor. Esnafların yere attıklarını toplayıp alıp gelip pişirip yediriyorum çocuklara.
Ve anne olarak sizi neler üzüyor mesela?
Çocukların istediklerini yapamıyor.
Dört çocuk annesi bu talihsiz kadın otuz iki yaşında. Bir yıl önce ayrıldığı eski eşinden şiddet görmüş.
Adam iki defa beni bıçakladı, mermerle kafamı kırdı. Adam sürekli geliyor, çocukları dövüyor. Yani şu anda yani korku yaşıyoruz biz. Adamdan bir yıldır boşandım ama korku yaşıyoruz abi. Adam hala mektup üstüne mektup yolluyor cezaevinden.
Devletten ayda sekiz bin lira destek alıyor. Elbette geçimine yetmiyor.
Kadın sığınmaya gittim, geldim. Defalarca sokakta kaldık. İnsanların sayesinde ev tuttum kendime. İşte böyle devlet de bana hani buzdolabı, çamaşır makinesi getirdi. Bütün kalan eşyaları da insanlar bana topladı. Hani hayırseverler. Öyle işte abi, geçimi öyle yapıyorum yani.
Sevgili seyirciler, ekranlarınızda son dakika gelişmesini e, okuyorsunuz. Reuters haber ajansına göre Gazze'de taraflar ateşkes konusunda anlaşmaya vardılar. Evet, e, Denizbank Şube Müdürüyken ünlü tasarruf sahiplerini büyük para kazandırma vaadiyle dolandırdığı öne sürülen Seçil Erzan'ı artık hepimiz tanıyoruz.